Herkese merhaba arkadaşlar. Benim evim farklı olsun istiyorsanız bu evi bence sonuna kadar izleyin. Harika bir villa tanıtmaya geldim. Asansörlü, teras katında çok güzel bir yaşam alanı bulunan, eşyalı, üç yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde dört yüz elli bin euroya satılık çok güzel bir villa gezeceğiz. Şu an havuz kısmındayız. Deniz manzaralı teras. Hem açık bir terasımız var hem de üstü kapatılmış bir yaşam alanına çevrilmiş harika bir alanımız var. Hepsine bakacağız. Ev full eşyalı. Eşyalar özel olarak alındı. Bence güzel bir villa. dört yüz elli bin euro şu an on üç milyon beş yüz bin T L yapıyor. Efeler Mahallesi'nde ya da Hisar Mahallesi'nin daha arkalarında deniz görmeyen, kutu gibi hiçbir özelliği bulunmayan evlere kıyasla burası bence alınabilecek en güzel villalardan bir tanesi. Güvenlik kamerası takılmış, otomatik panjurlu, eşyalı olması büyük bir avantaj. Buradan dahi denizi görebiliyoruz ama tabii ki biz yukarıdan göstereceğiz. Gün batımını yakaladık burada. Güzel bir havuzumuz var, bahçe alanımız ve girişimiz orada. Araç park yerimiz de farklı yerde. Hepsini gezeceğiz tek tek. Salondan ve mutfaktan çıkabileceğimiz teras alanımız mevcut havuz kısmına. Harika duruyor. Ev çok güzel. Köşe konumda olması büyük bir avantaj. dört yüz elli bin euro, on üç milyon beş yüz bin T L şu anki güncel kurla. Satış rakamı mevcut. Bence güzel bir fiyat arkadaşlar. Artık bu fiyatları değerlendirmek gerekiyor. İçerisindeki asansörün şu an maliyeti dört yüz bin lira. Böyle hesaplamak gerekiyor. Ve içerisindeki eşyaları da hesapladığınızda ortalama dört yüz dört yüz elli bin lira. Zaten bir milyon civarında bu eve artı bir masraf yapılmış. Ayrıca burada güzel bir kamelya alanımız var. Çok da güzel bir palmiye ağacı var. Bitkilerle de çevrelemişler. Harika duruyor. İstenirse şuradan zaten bir giriş kapısı bırakılmış ama bunların bir temizlenmesi lazım. Bir bakım lazım. Burayı da bir yaşam alanı ya da böyle küçük bir domates biber ekilebilecek bir alan olarak kullanabilirsiniz. Kamelya çok güzel ama bodrum beziyle etrafı kapalı olursa çok daha şık duracaktır. Etrafımızda da zaten zeytin ağaçları, bakın esintiyi bir keşke hissedebilseniz. Şu an o kadar güzel esiyor ki hava, mükemmel bir konumdayız. Artı deniz manzaramız var. Bir de terası var. Terasına ben bayıldım. Kesinlikle siz de çok seveceksiniz. Bu kamelya alanının yan taraflarını kapattırırsanız çok güzel olacaktır. Klimaları da takılı. Onu da söyleyelim. Gayet güzel de bir arka bahçemiz var. Burayı da hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. İsterseniz ısı pompası taktırıp bu evi kışın da ısıtabilirsiniz. Ama zaten çok da soğuk bir iklimimiz yok. Bence gerek de duymazsınız. Araç park yerinin bulunduğu kısım burası. Üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Manzaramızı engelleyecek hiçbir şey yok. Ev çok güzel. Gerçekten güzel bir ev. Benim en sevdiğim evlerden bir tanesi. Bana sorsanız, hani deseniz ki Didim'de evleri bir sıralayın. İlk ona kesinlikle girecek bir villa. Ki içerisinde bir asansörün bulunması da çok mantıklı. E, genelde hep böyle daha küçük evler görüyoruz. Burada asansör var. Artı odalar da geniş. Çok avantajlı bir villa izleyeceksiniz. Böyle bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Yine buradan bir giriş yapılmış zaten ama dediğim gibi temizlenmesi gerekiyor. Bu bahçeyi de istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Dış cephe de çok güzel gözüküyor. Duvarların üst tarafı da demir korkuluklarla daha da uzatılmış ki tamamen izole bir hale gelmiş. Yol burada ama yan tarafımızda yol olduğu için, köşede olduğu için araç park yerimiz de yan tarafta. Burada da güzel bir bahçe alanımız var. Zeytin ağacı zaten muhteşem duruyor değil mi? Palmiye, limon, zeytin Ege'de yaşadığınızı hissettiriyor. Kesinlikle bahçenizde bunlardan birer tane olsun. Özellikle böyle bir ağaç varsa ki çok daha güzel. Bence buradan da to- zeytin toplanıp değil mi? Kırma bir zeytin sabah kahvaltısında nasıl giderdi? Harika olurdu. Kendi bahçenizin zeytinini yiyeceksiniz arkadaşlar. Gayet güzel de bir girişimiz var. Buradan bir basamakla çıkıyorsunuz. Diğer taraftan da rampayla çıkıyorsunuz. Bahçe alanı çok geniş ama tabii bitkilerden dolayı kapattığı için tam net bir görüntü alamıyorsunuz. Şöyle bir gösterir misin bahçe alanı? Biraz daha uzatıp kamerayı. Çok güzel bir bahçe alanımız var. Orada da limon ağaçlarımız var. Ev çok güzel. Gerçekten harika bir villa. Şimdi içeriye bir bakalım. Bahçede zaten çokça zaman geçirdik. İçeriği daha çok seveceksiniz. Ayrı mutfaklı olması da çok çok büyük bir avantaj. Hadi içeriye geçelim. Sıra içeride dedik. Bahçe çok güzel. Beğendiniz umarım. İçeriği de çok beğeneceksiniz. Ayrıca şunu söylemeyi unuttum. Havuzumuz ruhsatı işli. Yani kaçak bir yapı değil. Burada yasal olarak havuzu işletmişler. Bu da tabii ki diğerlerinden daha farklı bir e, kademeye çıkartıyor diyelim bu evi. Asansörümüz burada arkadaşlar. on kişilik bir asansörden bahsediyorum. Yani buraya istediğinizi yerleştirip yukarı kata çıkarabilirsiniz ki yürümekte zorluk çekenler için ideal bir ev. Burada e, tekerlekli sandalyeyi de sığdırabileceğiniz genişlikte bir asansör yapmışlar. Şu an orayı açmıyoruz ama on kişilik binalardaki asansörü buraya yapmışlar. Bu da tabii ki maliyeti arttırmış ama çok da güzel olmuş. Yan tarafta güzel bir vestiyerimiz var. Komple boy aynasıyla kaplamışlar. Hem ayakkabılık hem de vestiyer olarak kullanabiliyorsunuz burayı. Yan tarafına da yine bir dresuar olarak kullanabileceğimiz küçük bir sehpa yerleştirilmiş. Sol tarafta hemen ne var bir bakalım. Güzel bir lavabomuz var. Eve girdik, elimizi yıkadık, çıktık gibi değerlendireceksiniz. E C A marka musluklar, seramikler çok güzel olmuş. Ayna harika duruyor. Burada da Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Sadece bu evde on gün yaşanıldı. Kapılar lake, yanmaya yirmi dakika boyunca dayanıklı kapılar arkadaşlar. Bu da tabii ki bir e, yaşam kurtarabilir. Bunu es geçmeyelim. Kalite her zaman kendini bir adım öne çıkarıyor. Diğerleri daha ucuz olabilir ama yirmi dakika boyunca yangına dayanıklı demek de inanın o evden dışarıya çıkmanızı sağlayabilecek bir süre. Bu yüzden daha kaliteli ürünler kullanın ki evinizde güzel olsun.
Çok güzel bir salon değil mi? Ben bu salonu çok seviyorum. Prizlerin tamamı dokunmatik bu arada. Şu eşyalar, bahçe mobilyası dışarıya çıkacak. İçeriye alındığı için biraz daraltmış alanı. Ama çok güzel bir oturma alanımız var. Yemek masası ortaya gelecek. İstenirse daha geniş bir yemek masası da sığdırabilirsiniz. sekiz kişilik, zaten avizeleri de ona göre ayarlamışlar. Otomatik panjurlu perdeler arkadaşlar Kuşadası'ndan geldi. Eşyalar Kuşadası'ndan geldi. Ev gerçekten harika bir ev. Birkaç tane küçük eşya alınacak evden. Onları tam olarak hatırlamıyorum ama yine konuşulur tabii ki bunlar. Burada güzel bir şöminemiz var. Ve üst tarafında da harika bir televizyon alanımız var. Güzel bir plaka yerleştirilmiş ve bu plaka sayesinde televizyonun ısınması da engellenmiş. Çünkü şömine hemen arkasında, onun sıcaklığı televizyonu mahvedebilirdi. Bunun da önüne bu şekilde geçmişler. Aslında çok mantıklı. Bazı müteahhitler bunu düşünmüyor arkadaşlar. Şu plakayı görüyorsunuz. Betondan yapılmış bir plaka ve bu ısının geçmesini engelliyor. Televizyonda ısınmamış oluyor. İçerisinde farklı bir yalıtım var. İki tarafta da güzel raf alanı yapılmış. Bence bir tanesine meşe odunları dizilip daha güzel bir görsel elde edilebilir. Şöminenin dolduğu ön plana çıkarılabilir. Güzel de koltuklarımız var. İki tane ikili, hatta bir tane üçlü, bir tane ikili koltuğumuz var. Gayet güzel de bir kapımız var. Burada da gördüğünüz gibi çift kanatlı bir giriş yapıyorsunuz. Ama istenirse buraya kapı yapılabilir. Kapıyı takmamışlar. İstenirse yapılabilir. Orada yine klimamız mevcut ve bir mutfağımız var. Ben mutfağı çok seviyorum. Şimdi göstereceğim size. Ben de böyle bir mutfak istiyorum. Tabii mutfak bir tık daha büyük e, olabilir belki benimki ama bu mutfak da bu eve bence yeterli. Hemen gösterelim mi? Çok meraklandırdık. Şimdi şurada sabit bir pencere var. Yemek alanını buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz bunu kaldır, buradan da servis yaptırabilirsiniz. Eğer böyle bir kullanım isterseniz. Çok geniş bir mutfak. Bir tık daha genişten kastım nedir biliyor musunuz? Şimdi burada ada mutfak küçük yapılmış. Çok hoş duruyor. Bar sandalyesi koyduğumuzda geçiş alanını engellemiş oluruz. Biz bunu yardımcı tezgah olarak kullanacağız. Zaten dışarıda bir oturma alanımız var. Şöyle bir geriye doğru gider misin? O bahçe kısmını bir göster. Çıkışımız burada. Hemen masayı buraya bırakıyorsunuz. Özellikle böyle gün doğumunda harika olacaktır. Burası gölge olacaktır. Akşam üzeri biraz daha güneş alıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Gayet güzel bir ada mutfak. Göbek yapılmış altmışa yüz yirmi seramikten. Tezgah da çok güzel L şeklinde. Gördüğünüz gibi bütün eşyalar hazır. Ve ayrıca şunu söylemek istiyorum. Burada genelde füme cam ya da seramik kullanırlar. Burada sadece ahşap kullanmışlar ama bu ahşabın üst tarafında su yalıtımını engelleyen, suyu içerisine çekmesini engelleyen bir yalıtım maddesi kullanmışlar. Verniğin biraz daha gelişmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede ıslanmıyor, şişme yapmıyor ve tezgah buraya da bir ek yapılmış ya. Buradan da su gitmesi engellenmiş. Bak şu olay çok güzel aslında. L E D aydınlatmalarımız var. Lake dolaplarımız var dedik. Eşyalı satılık. Bence eşyalar da gayet güzel. Dolaplar da şık, tertemiz bir ev sahibi olacaksınız ve ödeyeceğiniz rakamı tekrarlamak istiyorum.
dört yüz elli bin euro. Bence güzel. Eve baktığınızda fiyat olarak da güzel arkadaşlar. Şimdi diğer evlerle bir kıyaslayın. Şöyle bir evi Kuşadası'nda almaya çalıştığınızda ya da Bodrum'da almaya çalıştığınızda daha büyük paralar ödüyorsunuz. Ama siz burada hem denizi görüyorsunuz, hem asansörünüz var, hem çok güzel bir eve sahip olacaksınız ve daha düşük bir rakam alacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki tabii ki Bodrum'la kıyaslanır mı? Kıyaslanmaz. O ayrı bir konu. Ama bizim Bodrum'da neyimiz eksik? Denizimiz daha güzel, değil mi? İnsanımız daha güzel. Çünkü Bodrum çok kalabalık artık. O kalabalıkta şöyle düşünün, ben geçenlerde Bodrum'a gittim. Buradan Bodrum'a gitme sürem kırk beş dakika. Bodrum'a girişim bir saat. bir saatte Bodrum'un içine girebildik arkadaşlar. Düşünün. O kadar kalabalık ki kışın da kalabalık artık. Eskiden yazın kalabalıktı, kışın sakindi. Şimdi yaz kış kalabalık. Pandemi, deprem derken insanlar artık geldi gitmiyor. Tabii gitmesin hakkı ama çok kalabalık. İl olacak diye de bir söylenti var. Yarın belki il olursa tabii farklı bir şey de olabilir. Artık böyle metropol haline de gelebilir. Ama gayet e, kalabalık. Bence yaşanmayacak bir yer. Ben biraz daha sakinlik, sessizlik arıyorum. Kafa dinleyebileceğim bir yer arıyorum. Burası bana göre çok ideal. Şimdi burası da dolunca ne yapacağız? Akbük. Akbük dolunca ne yapacağız? Kazıklı değil mi? Orayı imar açarlar yakında, oraya kayacağız. Böyle böyle döngü devam edecek arkadaşlar. Sonuçta artık tüketim çağındayız. Her şeyi çok hızlı tüketebiliyoruz. Güzel bir koridorumuz var. Yine göbek oluşturulmuş altmışa yüz yirmi seramikten çok güzel bir şekil verilmiş. Üst tarafta spot aydınlatmalarımız var. Burada dört tane odamız var. Odalardan bir tanesini giyinme odası olarak tasarlamışlar. Güzel olmuş. Çünkü üç tane oda yeterli diye düşünmüşler. Bence de güzel olmuş. Hemen ilk önce biz giyinme odasına bir bakalım. Gayet güzel bir giyinme odamız var. Dolapların içerisine açmayacağız. Kişisel eşyalar olabilir. Burada güzel bir oturma alanımız var. Dolapların tamamı zaten gördüğünüz gibi füme camlarla kaplanmış. Tavana kadar da devam etmiş. Zeminde de odalar, sadece odalar. Laminat kullanılmış. Masif ceviz, çok da güzel bir renk. Perdede dediğim gibi özel yapıldı arkadaşlar. Buraya ve çok güzel bir e, serinlik yok mu burada, değil mi? Esinti harika. Bütün camları açınca böyle o kadar güzel esiyor ki klimaya gerek yok burada. Gayet güzel bir ev. Hemen devam edelim. Ana yatak odamıza bakalım ilk önce, değil mi? Ana yatak odasını göstermek istiyorum. Şimdi ana yatak odasına girer girmez küçük bir koridorumuz var. Sağ tarafta bir banyo lavabomuz mevcut. Güzel bir banyo lavabo. Vitra'nın gömme rezervuarı farklı bir seramikle rezervuarın arkası tavana kadar devam ediyor. Ayna harika bir seçim olmuş. Burada gayet güzel E C A'nın muslukları, tabii güzel bir temizlik şart, tozlanmış evde oturan olmadığı için sadece on gün oturulan bir evden bahsediyorum. sekiz ya da on gün öyle düşünün arkadaşlar. Çok kısa süre oturdular. Sonra yurt dışına gitmek zorunda kaldılar. Bu yüzden satılık. Yoksa bu kadar özenilmiş, bu kadar eşyalar alınmış, bu kadar e, özenle seçilmiş bırakıp gitmez kimse. Tabii ki onların da kendilerince bir haklılık payı var ki böyle bir evi bırakıp gidiyorlar.
Daikin'in klimaları var. Bunlar çok özel. Bence çok da güzel. Diğerleri çok daha pahalı. Ben de bildiğiniz gibi Daikin alacaktım ama alamadım. Nedeni de şu arkadaşlar. Daikin'in artık üretimi yok neredeyse. Değil mi? Çok böyle şey farklı bir firmayla birleşti. Daikin'in üretimini bulamıyoruz. Bulsak da aşırı pahalı. Bu yüzden Toshiba aldım. Toshiba da bence onunla aynı seviyede bir e, makina. Ama tabii bu eşyaların hepsi aşırı pahalı olduğu için şu an günümüzde daha önce alınanlar da o zamana göre pahalıydı ama enflasyon tabii ki bunu etkiledi. Güzel bir yatak odamız var. Yatak başlığı çok şık duruyor. Arkada duvar kağıdı kullanmışlar. Tavus kuşunun orada çok güzel bir resmi var. Bence bu evde yaşayan bireylerin tamamı tavus kuşu e, sevgisi varmış. Her yerde göreceğiz birazdan bunu. Perdeler çok güzel olmuş. Orada da çok güzel bir fon yapılmış. Tam karşısına da hem televizyon sehpası hem de böyle makyaj masası olarak kullanabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Güzel olmuş. Geniş bir oda. Bak çok geniş bir oda. Buranın giyinme alanı yan tarafta olduğu için dolap yerleştirmeye gerek duymamışlar. Ama siz ben dolap yerleştireceğim derseniz şu kısma dolap yerleştirebilirsiniz. Burada bir de balkonumuz var. Şimdi bu balkona buradaki odadan da çıkabiliyoruz. Ve son bakacağımız odanın da balkonu var. Geniş bir oda. Karşıda komple bir deniz manzarası var. Tabii güneş karşıdan vurduğu için biraz değil mi? Karanlık çıkıyor. Artık onu hesaplayamadık. Buraya gelirken gün batımını çekelim istedik ama güneşin açısını kameranın lensiyle o ayarı çözemedik. Bu yüzden böyle biraz daha zor görebilirsiniz. Şimdi geldik bu evin en küçük odasına. En küçük odasına bakar mısınız? İki kişilik yatak, yan tarafa dolap. Yine orada bir komodinimiz var. Burada bir şifon yerimiz var. Her şey sığdırılmış. En küçük oda. Çocuk odası olarak değerlendirilebilecek güzel bir oda arkadaşlar burası. Tavan yüksekliği üç metre. Yine Daikin'in klimaları mevcut. Şu biraz sanki eğilmiş gibi. Şimdi ben bunu düzeltmeye çalışacağım. Videoyu burada bitireceğiz. Düzgün mü? Tamam. Şimdi bu böyle kalırsa ben gece uyuyamazdım evde. Bunu böyle düzeltmedim diye aklıma gelirdi. Gece kafamı yastığa koyunca ben onu nasıl düzeltmedim diye düşünürdüm. Sabaha kadar da uyutmazdı. Köşeye de cam yapmışlar. Oradan da denizi görebiliyorsunuz. Şunlar da çok güzel olmuş. Şimdi burada tabii ki odalar var ama genel kullanım banyo lavabo yok mu? İnsanlar nerede banyo yapacak? Tabii ki var. Hemen gösterelim. Güzel bir banyo lavabomuz var. Şık duruyor değil mi? Çamaşır makinesi nerede peki? Yukarıda. Birazdan orayı da göstereceğim. Ee, asansör motorunun olduğu yere çamaşır makinesinin yerini de ayarlamışlar. Oradan hemen terasta kurutabiliyorsunuz. Gayet güzel bir duş alanımız var. Binaların hepsini çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Böyle Matrix'in bir anlamı vardı. Amblemi vardı. Sanki ona benzettim ama belki karıştırıyor da olabilirim. Hemen devam edelim.
Şimdi burada panjuru açmadık. Neden açmadık? Böyle bir akşam görüntüsünde görün istedik. Çift kişilik yatak, iki tane komodin, karşıya bir dolap. Yine burada bir şifonyer ve bir de televizyonumuz var. Tavan yüksekliği çok güzel. Burada da tavus kuşu var. Bak orada vardı, burada da var. Tavus kuşunu seviyorlarmış demek ki. Acaba bir anlamı mı var tavus kuşunun? Hani genelde böyle narın işte bereket gibi bir anlamı var ya. Tavus kuşunun bir anlamı var mı onu bilmiyorum. Biliyorsanız siz de yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz de aydınlatmış olursunuz. Yatak başlıklarında aplikler amber ışığında çok güzel bir fon oluşturulmuş. Antrasit renkte bir plaka, üstüne de ahşap şeritler gelmiş. Güzel duruyor. Burada da bir dolabımız var. Burada eşya yok, bakabiliriz. Ve bir de balkon var. Şimdi bu balkon diğerinden çok daha geniş, güzel bir balkon. Ve böyle baktığınızda da muhteşem bir manzara var. Terastan zaten burayı göstereceğim. Ön tarafımızda zeytinlik, yanımızda yol. Şurada villalar yapılıyor. Bitişik nizam villalar. Kaç lira fiyat biliyor musunuz? yedi buçuk. yedi buçuk milyon T L. Arkadaşlar düşünün. Bitişik nizam sadece yüz elli metrekare bir arsa payı bulunan evlerin fiyatları yedi buçuk sekiz milyonlarda. E ben size burada çok güzel bir ev sunuyorum. Bana göre gerçekten güzel. Her şeyle eksiksiz yapılmış. Şimdi terası da göstereceğim. Terasın üstünü de kapatmışlar. Bunların hepsi artı bir para harcanılarak yapılan emek, yapılan masraflar ve istenilen para da ortada. Bence güzel. Şimdi geldik en üst kata. Burada bir terasımız var. Çıkacağız birazdan. Açık terasımız, bir de üstünü kapatılmış olan terasımız var. Bakacağız. Şöyle bir gösterelim mi? Güzel olmuş. Sade, şık duruyor. Şimdi burada klimanın, özür diliyorum klimanın, hep klimaya gitti kafa. Sıcaktan artık. Asansörün motor kısmı var. Şu kapı arkasında ses yapmıyor bu arada, yalıtımlı orası. Buraya da çamaşır makinesini yerleştirmişler. Siz isterseniz kurutma makinesi de yerleştirebilirsiniz ya da ben güneşte kurutayım diyebilirsiniz. Çünkü öyle daha sağlıklıymış. Geçenlerde bir takipçimiz öyle yazmış. Kardeşim kurutma makinesi çok da iyi değil, kullanmayın hasta ediyor diye. Burada da böyle bir yaşam alanımız var. Perdeyi açtığımızda komple bir deniz manzarasını izlemiş olacaksınız ama biz açmadık çünkü çok güneş geliyor. Gayet güzel olmuş. Burada da bir televizyon sehpamız, üst tarafına televizyon yerleştirilmiş. Koltuklarımız var ve oraya da bir bar yapılmış. Güzel olmuş değil mi? Harika değil mi? Bence kesinlikle burada zaman geçirilir. Nasıl zaman geçirilir? Bu ev benim olsa şuraya kesinlikle PlayStation konsolunu yerleştirirdim. Artık burada sabaha kadar PlayStation oynardık. Sonra videolarımızı burada çekerdik, montajlardık. Harika olurdu. Tavanı da yalıtımlı yapmışlar. Yani sadece bir lambiri tavanla yapmamışlar. Yalıtımlı bir tavan olmuş. İçerinin ısısı gayet güzel arkadaşlar. Sırada tabii ki terasımız var. Açık teras.
Çok güzel bir terasımız var. Esintisi mükemmel. Buranın da zaten üst tarafını ahşaplarla tamamen kaplamışlar. İstenirse bodrum beziyle kapatabilirsiniz. Çok güzel bir ev. Çatıda kiremit kullanılmış. Güneş enerji sistemi de hazır. Takılı zaten. Hemen izleyebilirsiniz. Hemen kullanabilirsiniz. Burada da bir televizyon tesisat alanımız var. Televizyonu da buraya takıp izleyebilirsiniz. Şurada ne var? Gösterelim. Küçük bir şöyle bir depomuz var arkadaşlar. Burası güvercinlik diye tabir ettikleri yerler. Ve karşıya baktığınızda, şimdi manzarayı görüyor musunuz bilmiyorum. Ama kıyıdan köşeden gözüküyor belki. Tamamen bir deniz manzarası var. Sıcaktan da buharlaşma fazla. Bu yüzden çok net göremiyoruz ama hemen karşıda sağ turda Anadolu Otel'in kubbelerini görüyorsunuz ve onun ön tarafı da zaten komple deniz arkadaşlar. Güzel bir yerdeyiz. Altınkum uzaklığımız maksimum altı yedi kilometre mesafede. En yakın denize de dört, dört buçuk kilometrelik, dört bile sayılmaz, hatta üç buçuk kilometrelik bir mesafemiz var. Sağ turu hesaplarsak, Mavişehir'i hesaplarsak da yine üç ile dört arasında bir mesafedeyiz. Sessiz, sakin, huzurlu bir bölgedeyiz. Yani denize sıfır bir yerde zaten oturamazsınız ki Altınkum'da inanın şu an oturan insanlar bu sene herkes geldi, ben burayı satmak istiyorum dedi. Neden diye soruyoruz, çok kalabalık, duramıyoruz diyor. Gerçekten çok kalabalık. Altınkum artık o kadar kalabalık ki biz ofisimizin önünde araç park edecek yer bulamıyoruz arkadaşlar. Düşünün, arka sokağa, üst sokağa park etmek zorunda kalıyoruz. Sabah saatlerinde bir başlıyor trafik, akşama kadar devam ediyor. Özellikle bayramda falan burası kilit. Hiçbir yer açılmıyor. Bu yüzden böyle yerler bence daha güzel. Arabanıza binip istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. yüz üç tane koyumuz var. İstediğinizi gezin. Çok da güzel koylar. Bence alınabilecek en güzel evlerden bir tanesi. Şöyle çevreyi de gösterelim. Bakın her tarafa yeni villalar yapılıyor. Hemen yan tarafa da yapılıyor. Onu da bir gösterelim. Hemen yan tarafa da bir villa yapılıyor. Çevreyi de göstermiş olalım. Güzel bir ev. Bence alınabilecek en güzel evlerden bir tanesi. Didim içinde villa arıyorsanız, eğer bu bütçeleri de ayırabiliyorsanız ev için kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Artık dilimiz damağımız kurudu. Bir beğeniyi hak ettik değil mi? Sabahtan beri geziyoruz. Bir beğeniyi hak ettik. O beğeni butonuna da basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Eğer abone değilseniz de kanalımıza abone olursanız bu tarz videolar zaten gelecek. Maliyet videolarını da çekiyoruz. Onları da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.